Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle iki sırada giden hem zarif hem kolay güzel bir model yapacağız. İncili bir oya modeli hanımlar. Şöyle sizlere modelimi göstermek istiyorum. İki sırada gidiyor, oldukça hoş bir model hanımlar. Evet, modelimizde incilerimiz var. 3 milim inci. Sizler istediğiniz renkleri istediğiniz renk yazma ile kombin yapabilirsiniz. Benim tığım 21 numaradır. 21 numara tığ kullanıyorum. Eli sıkı olan arkadaşlarıma da 21 numarayı tavsiye ediyorum hanımlar. Ve iki zincirli, bakın bombini batılmış, çok aralıklı değil. İki zincirli tığlamam var. Hemen başka bir ip ile hanımlar, başka bir inci ile anlatım yapacağım. Şöyle başlayalım modelimizin anlatımına. İpimi tığımda döndürüp ilmek oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturduktan sonra hanımlar iki tane ilmek alıyorum tığıma ve yazmamın düz tarafını aldım. Nereden başlıyorsanız yazmamızın düz tarafını aldık ve herhangi bir tığ battımın altından giriş yaptım. Bütün ilmeklerim tığımda, hemen önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki olarak çıkıyorum. Bir trabzan oluşturdum ve bu noktada hanımlar 1, 2, 3, şurada ipimiz takıldı. Evet. 4 tane zincir çekiyorum. 4 tane zincirimi çektim. Bir ilmek alıyorum. Ve trabzanın ardından hanımlar önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. Çekmiş olduğum zincir ile bir trabzan yaptım. 2 sayıyorum hanımlar. Zinciri bir trabzan, yanındakini bir trabzan, 2 trabzan yapmış olduk. Hemen bir ilmek aldım. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. Üçüncü trabzanımı yapmış oldum. Bir ilmek aldım. Trabzanımın ardından dördüncü trabzanımı yaptım. Bir ilmek alıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum trabzanımın ardından. Zincirim ile hanımlar 5. trabzanımı yaptım. Bir ilmek alıyorum ve bir trabzan daha yapıyorum. 6. trabzanımı yaptım. 6. trabzanımızı yaptık. Ve bir tane zincir çekiyorum. Burada 2 de çekebilirsiniz hanımlar. 2 çekelim. 2 tane zincir çekiyorum ve 2 tane ilmek alıyorum tığıma. 1, 2 tane tığ battı atlıyorum. Üçüncüden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum.
Bir tane trabzan oluşturdum ve 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Bir tane ilmek aldım ve oluşturmuş olduğumuz trabzanın ardından önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bir ilmek aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bir ilmek aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bir ilmek aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Bir ilmek aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyorum. Baştaki hanımlar zincirim ile 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yapıyorum. Zincirim ile 6 tane trabzanı yaptıktan sonra 2 zincir çekiyorum ve 2 tane ilmek alıyorum. 2 tane tığ battı atlayıp üçüncüden giriyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir ilmek alıyorum. Trabzanın ardından bir trabzan oluşturdum. Baştaki zincirim ile 2 oldu. Bir ilmek aldım. Bir ilmek aldım. Bir trabzan yapıyoruz. Önce bir, sonra 2, sonra 2. Baştaki zincirim ile 3 oldu. Bir ilmek aldım. Bir trabzan yapıyorum. 4 oldu hanımlar. Bir ilmek aldım. Hemen bir trabzan daha yapıyorum. 5 oldu. Bir ilmek aldım. Bir trabzan daha yaptım. 6 oldu. Baştaki zincirim ile 6 tane trabzan yapmış oldum. 2 zincir çekiyorum ve bir ilmek alıp, pardon özür dilerim, 2 ilmek alıp hanımlar, 2 ilmek alıp 2 tığ battı atlıyorum. Üçüncüden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Burada 3 de çekebilirsiniz. Benim elim sıkı olduğu için bence 4 iyi oluyor hanımlar. Bir ilmek alıp trabzanın ardından önce 1, sonra 2, sonra 2 hanımlar trabzanlar yapıyorum. Bu şekilde 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu ve 6 oldu hanımlar. Hemen bırakıyorum. Arada 2 zincir çekip 1 2 tane ilmek alıp 2 tane tığ battı atlayıp hanımlar, 2 tane tığ battı atlayıp önce bir, sonra 2, sonra 2 çıkarak bu şekilde devam edip gidiyoruz. İpimi hemen koparttım ve ikinci sıramıza başlayalım. Evet hanımlar, ikinci sıramızda incilerimiz var. Şöyle incilerimizi biraz yaklaştırıyoruz ve Bir ilmek oluşturmakla başlıyoruz. İlmeğimi oluşturdum. İlmeğimi oluşturdum hanımlar. 2 tane incimden alıyorum. İncilerimi yaklaştırdım ve incilerimi bu şekilde tığıma takıyorum. İncilerimi tığıma taktım. İşimi alıyorum. Aralarda 2 zincir çekmiştik. 2 zincirin altından boşluktan hanımlar, boşluktan böyle giriyorum. Aldığım ilmeği biraz uzattım ve incilerimin içerisinden yukarıya çektim. 2 tane ilmeğim var tığımda. İkisini birlikte kapatıyorum. İlmeklerimi kapattım hanımlar. Hemen bir tane de zincir çekiyorum ve 1, 2, 3 tane ilmek alıyorum tığıma. Tığımdakinden sonra 3 tane ilmeğimi aldım ve bakın bir sonraki aradan giriyorum. Bir sonraki aradan hanımlar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkıyorum. Evet, bu şekilde bir trabzan oluşturdum ve 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Buradaki hanımlar oluşturmuş olduğum trabzanın ardından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Trabzanımın ardından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Trabzanımın ardından kapatıyorum. Bu şekilde 3 tane pirpirik yaptım. 3 tane pirpiriğimi yaptıktan sonra hanımlar burada batmış olduğum sık iğnemi bir saydım. Devam ediyorum sık iğne yapmaya. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne yapıyorum. 8.'yi buradaki iki zincirli yuvamdan hanımlar kapatıyorum 8.'yi ve bir sık iğne daha yapmış olduk. 8 tane sık iğne yapmış oldum. Hemen 2 tane incimden alıyorum. İncimden alıyorum hanımlar. Ve ilmeğimi tığımdan çıkarıyorum. Şöyle incilerimin içerisinden geçirdim. İlmeğimi alıyorum tekrar. İlmeğimi alıyorum. Şöyle yukarıya çekiyorum hanımlar ilmeğimi. Ve burada da yine bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincirimi çektim. Ve 1, 2, 3, 3 tane ilmek alıp bir sonraki iki zincirli yuvadan girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak hanımlar bir trabzan oluşturuyorum.
Ve 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Trabzanımın ardından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Trabzanımın ardından kapatıyorum. Burada hanımlar baştakini bir tane fazla çekebilirsiniz zinciri. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve trabzanımın ardından kapatıyorum. Bir sık iğne yapmış oldum. Onu bir sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğnemi yaptım. 8.'yi aynı yuvadan kapatıyorum. Hemen incilerimi tekrar nasıl taktığımızı gösterelim ve bırakalım hanımlar. İncilerimi yaklaştırdım. İlmeğimi tığımdan alıyorum ve incilerimin içerisinden şöyle geçiriyorum. Bırakmış olduğum ilmeği aldım ve incilerimin içerisinden yukarıya çekiyorum. Sonrasında bu ilmeğimi hanımlar şu parmağımdakini çekerek küçültüyorum. Bakın bu şekilde küçülttüm. Ve bir tane de zincir çekiyorum. Sonrasında da 3 ilmek alıp hanımlar 3 ilmek alıp bir sonraki aradan bu şekilde önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıkıyorum. Evet, hemen burada bırakıyorum. Şöyle bırakalım. Kahverengi de hanımlar siyahın içerisine gayet hoş oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Modelimizin bitmiş ve ütülenmiş hali de bu şekilde. Yapacak olan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Beğeni ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.